Bu makarnayı bu yaz mutlaka deneyin. Şimdi yapımına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım. İzleyin lütfen. Makarnayı yapmaya şöyle bir baş soğanı küçük küçük doğrayarak başlıyorum. Ben bu makarnayı genelde böyle pişiriyorum arkadaşlar. Çünkü hem pratik oluyor hem de lezzetli oluyor. Makarnanın vitamini gitmemiş oluyor ve servisi de güzel oluyor. Sizlerle bu makarna yapma şeklini paylaşacağım. Bu verdiğim tarifi uygulayın. İnanın çok beğeneceksiniz. Bundan sonra makarnalarınızı hep bu tarzda pişireceksiniz. Önce şöyle bir tane soğanı doğruyorum. Ee, ben tencereye alacağım soğanımı. Şu şekilde küçük küçük yemeklik doğradığım soğanı tencerenin içerisine alıyorum. Tencereye koyduğum soğanların üzerine biraz tereyağı ekleyeceğim. Ee, şuradan bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum şu şekilde. Biraz da üzerine zeytinyağı koyacağım. Şöyle bir iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Soğanımı pembeleşmek üzere ocağa alıyorum. Altını açıyorum ve ben diğer sebzeleri doğramaya başlayacağım. Biberlerin çekirdeklerini ayıklıyorum. Bu şekilde. Biberleri de şöyle küçük küçük doğrayacağım. Bir tane de biber, e, kırmızı biber koydum. İsterseniz kabuklarını soyabilirsiniz. Benim domatesler küçük olduğu için hiç kabuklarını soymama gerek yok. Şöyle ufak ufak doğruyorum. Bu arada domateslerinizi rendeleyebilirsiniz. Rende de yapabilirsiniz. Rendeli de çok güzel oluyor. Yapacağınız makarnaya göre sebze miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu makarnayı bu şekilde mutlaka deneyin. Şöyle domatesleri de doğradım. Pembeleşen soğanların üzerine kıymayı bırakıyorum.
Güzelce kavurduğum kıymaların üzerine de doğradığım biberleri ekleyeceğim. Soğanlarla kıyma birazcık şu şekilde kavrulsun. Doğradığım domatesleri de ekliyorum. Bunların güzelce pişmesi için ağzını kapatıyorum. Bir beş dakika bekliyorum. Şöyle pişen domatesin biberin içerisine şimdi salça ekleyeceğim. Ee, bir yemek kaşığı şöyle dolu bir salça ekliyorum. Domates ve biber salçası karışık burada. Şu şekilde salçayla da birazcık pişecek. İçerisine tuzunu bir tatlı kaşığı. Yine, e, sevdiğiniz baharatları şöyle bir çay kaşığı karabiber, pul biber ekledim bir tatlı kaşığı. Şöyle hepsini güzelce karıştırıyorum. Ne tür makarna istiyorsanız sosun içerisine o makarnayı ekle-, ekleyin. Ben şöyle Nuh'un Ankara makarnasının, e, kelebek makarnasını ekliyorum. Bir paketi boşalttım. Şöyle bir karıştırıyorum sosla beraber. Ve üzerine sıcak su ekleyeceğim. Sıcak sudan önce şöyle kuruttuğum, e, sarımsaklardan da koyacağım. Bir tatlı kaşığı da kuruttuğum sarımsak tozundan ekliyorum. İsterseniz taze sarımsak da dövebilirsiniz. Koymaya da bilirsiniz. Sarımsak zevke kalmış. Ve üzerine sıcak su ekliyorum. Su ayarını da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde makarnayı birazcık karıştırıyorum ufaktan. Hafif makarnanın üzerine çıkacak su. Şöyle koyalım. Su şu şekilde makarnanın üzerine çıkacak. Çok az. Böyle olduğunda ağzını kapatalım. Altını da kısalım. Şöyle kaynamaya başladı zaten. Ağzını kapatalım. Altını da kısalım. Pişmeye bırakalım bunu. on dakikada pişiyor.
Ara ara karıştıralım ki dibine yanmasın. Suyunun çekip çekmediğini kontrol edelim bu arada da. Hala suyu var. Henüz pişmedi. Makarnanın suyu çekti. Altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Bir beş dakika dinlensin. Makarnamız hazır. Servisinde görüşelim. Makarnamız güzelce dinlendi. Şöyle bir karıştıralım. Servise hazır. Şu güzelce karıştırdıktan sonra servis yapabiliriz. Piştikten sonra çok da bekletmeyin. Çünkü fazla birbirine yapışır. Hemen servisini yapalım bu şekilde. Gördüğünüz gibi iki zahmete hiç gerek yok. Sosuyla birlikte şahane pişiyor. Servis yaparken üzerine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Makarnayı herkes çok seviyor. O yüzden bir de bu şekilde deneyin derim arkadaşlar. Zahmetsiz, pratik bir yemek. Şöyle. Buraya kadar izlediyseniz videomu abone olup bildirim sesini de açarsanız sonra yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.